Ayaklarım patlıyor. Bugün hepiniz şahit oldunuz. Ambulansta bu ayağım daha yeni indi. Bakın daha yeni indi. Sol tarafıma felçlik vurdu. Diyorum sol tarafıma felçlik vurdu gözüme kadar. Belliydi yani, tansiyon yükselmiş, şeker yükselmiş. Ambulansta hiçbir işlem yapmadılar. Acilde de bütün işlemleri yapıldı. Sağlık durumu iyi denildi. Evraklar da bizzat siz gördünüz. Doktor bey dedi hiçbir sorunun yok dedi. Bütün kontrollerin yapılmış ambulansta deyince dedim ya hocam dedim bana hiçbir şey yapılmadı. Bak damar yolu bile açılmadı. Yok dedi. Bir ölçtük kaç saat sonra şekerim 176. Oraya yazmışlar 99 diye şeker. Burası Türkiye. Dua edin de doğuya yetişelim. Herkes diyor ki ne bu ülkeye darbe vuracak olan bütün örgütler. Bu adam 5 yıldan beri maddi, manevi çok zor durumda. Alanya, Antalya bölgesine giderse inşaat sektörü veya herhangi ne iş yaparsa yapsın bütün işler uzmanlık alanımız parayı vurur diyorlar. Ama bu niye batıya gidiyor diyorlar. Hemen yoluma engel atıyorlar. Eyvah diyorlar. Bu biliyor, önceden biliyor. Doğuya gidip darbeyi durdurabilmek için 2009'da Erzin bölgesinde bizi sattıklarında aslında bizi değil kendilerini sattılar. Şimdi oradaki doğudaki bütün halkı tek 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 öldürecekler yani. Yanlış değil. Örgütlere verecekler ve hepsini tek tek öldürecekler. Demek ki onlar bizim değil, kendi hayatlarını bitirmiş. Biz yine Allah rızası için gideceğiz de dua edin adaletli devlet büyükleri, halk kitlesi, yargı mensupları, Türk Silahlı Kuvvetleri, halk da ayıksın. Biz Allah için bir şeyler yapalım. Vekilimiz Cenab-ı Allah. Rahmet melekleri orduları gelsin. Bak o halk nasıl korunuyor. Yine halk bizi satar, sırtımızdan vurur, 3 kuruşa satarsa yapacak bir şey yok. Herkes diyor abi maddi manevi zor durumdasın. Sen oraya niye gidiyorsun? Yani batıya gidersem oradaki bütün arkadaşlar maddi manevi destek verecekler. Çünkü dünyalık geliyor. Doğu dedim mi kimse bir kuruş vermiyor çünkü orada gelir yok, bela musibet var. Ama can var, can can. Bir can bir kainattır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Ya.